Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Graves Jungle yapacağız. Full elmas bir master elo.
Minyonların harekete geçmesine 30 saniye.
Bugün Kara Hasat, Her şu Kara Hasat, Darbe, Tem, Avcı, Hazine Avcısı, Zafer ve Saldırı Hızı. Top Warwick var. Bakalım, o beni bir ürkütüyor ama Top Warwick'leri genelde iyi oynuyor.
Yolun
Baskını yedik. Flash'ı atacağım. Çok bir şey yok.
Minyonlar harekete geçti.
Şu farenin base'de durması. Diki kule korur.
Bırakmayacağım.
TR Diamond bir eli bu arkadaş. D kule korumak zorunda. <laughs> Bedava flash'ımız gitti.
Kanamamı durduracak
Mid'dekinin mallığı belliydi zaten. Adamı emlemeyeceğiz tabii ki.
Şanslı mı hissediyorum?
Bir rakip katledildi.
Top Warwick. Power. Helal olsun. Adam. Şu Twitch'in edemediği yardım yüzünden 15'e dönemeyeceğiz büyük ihtimal ama yapacak bir şey yok. Graves oynarken şu yükleri korumak zorundayım.
Dörlemesine.
Dakikalarda. Orman dönerken. E'nin yükün.
Hep
Hem öğretici tadında bir video olsun ya. Oyun kötü geçse de atacağım bunu yani.
oyun oynayacak vakti.
Hiç yardım etmediği için şunları dönemeyeceğim. Şu şeyi almam lazım ya.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Bir 4 level gelmem gerekiyor.
Hani şu toptaki adam ittirmiş, evet. Warwick gelemez. Ama Trundle'ın hani burada ne işi var işte.
Parlak bir fikrin var mı?
Sağlık olsun. Hadi canım. Gerçek misin ya?
Hesabı kapat.
Adamı kesebildin mi gerçekten? Diyorum oğlum. Kaptan Jack.
Çocuk oyunu.
Ya Allah Allah, bir düz dur be oğlum. Bir kalkanın bitmez, şeyin bitmez. Anasını sikim, adamı öldürdük ya.
Bu gıdıklayacak. Dikkat çek.
Orada ölmeseydi daha demin. Su iyi oynuyor.
Canımı sıcak.
Karşısı full AD. Dinleyebiliriz bu oyunu ya.
Ne bakalım. Sence ne yapıyor?
Ah ultini atsan.
Ve ne hissediyor?
Kulenin vurmaması. Kesebilecek mi ki ya? Yine başında bekleyelim.
Hep bela.
E'si gelir mi? Ejderhaya dönebilir miyim veya bota gidebilirim.
Oyun oynayacak vakti.
Geliyorum. Fare. Fare boku. O keser ki zaten ben sizde. Riske atamadım.
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Bak işte bu yüzden riske atamadım. Ben ne gerek var? Bir devam et be oğlum. Ya da vakil gitti ya amına koyayım.
Parlak bir fikrim var.
Trundle akıl etmez burada olduğumu. O yüzden başladım botta ölmüşken. Base atmadık bayağıdır. Mekte bir tık zorlandım ya. Ben almayacağım, sen al. Şu Blue'yu bunu alıp base atıp red alıp Warwick'e gideceğiz.
Kapat.
Belki de vade alıp dive atabilirim ya. Base atıp item alıp devam.
Dikkat çek.
Can fulllemeye gerek yok. Fullleyeceğiz. Hop, Warwick bayağı sağlam çıktı ya. O daha demin gördünüz zaten. 5 dakika önce filan. Çok saçma değil mi? Ben böyle oynayamam ya.
Ben onu durduracak kadar vaktim.
Korkunç yani.
Bir rakip katledildi.
Ultisi var daha. Kesebilir ha Darius. At R'ni kendi base'ine. At R'ni.
Bakalım.
Abi inanılmaz.
Gerçekten inanılmaz değil mi ya? O ölür.
Şansını
Adam hani <laughs> savaşçı amına koyayım. Warwick'e onuru çaktım ben abi.
Yalnız bana oynadılar.
Beyler, maksat doğru yer doğru zaman. Başka bir muhabbeti yok jungle oynamanın. Mesela bak.
Bela.
Olduğunu biliyorum. Arkamdan Warwick geliyor ve şurada top var yani. Salağı kesebiliriz büyük ihtimal. Morden'in yine gelmemesi peki. Gözlerinizle gördünüz. Tabii ki de tabii alacağız. Tabii ki de tabii. Can çalma alabilirim şunu ya. Lazım oldu. Olur.
Ne yapmaya çalışıyorsun? Devam et.
Abi bizdeki Twitch bana o kadar script havası veriyor ki artık psikolojim bozuldu ya. La her el script gelir mi? Aşırı artmış ya bu. 2015-2016'daki yıla dönmüş yani LoL şu an. Her el ya, istisnasız her el. Mesela geçen elde
Parlak bir fikrin var mı?
script Xerath vardı karşımda, kaybettik yani. Düpedüz script adam.
Işıklar söndü.
Görebilir miyim?
Hesabı
Trundle'ı. Ayağıma geldi zaten. Bunu da keseriz. Gel ananı sikeyim. Çok yakındı. Adam anasını, bacısını, her şeyini attı bu arada. Bot no süper.
Buradayım ki.
Bitkinlik bozdu ve orada adamın çok ince bir şekilde R'yi doşlaması peki. Ya benim beceriksizliğim ya adam harbiden iyi doşladı yani onu. <coughs>
Dikkat çek.
Yapalım. Devam ya. Bunu benden alamaz.
Planlamamı durduracak.
Şu okyanusun şöyle yavaşlatması var ya, beni sinir ediyor ya. Yani hani Thresh benimle oyalandı boş yine.
Çok kaçma. Bu gıdıklayacak.
Her gün video atmaya çalışacağım ya, böyle farklı hero'larla güzel maçlar olduğu zaman.
Takımından biri
Sence coşkunuz mu?
Mesela daha demin karşımda 2,5 milyon Aurelion Sol vardı. Kaydı alsam iyiydi aslında. Ama script olduğu için karşıda çok zevksiz geçti ve almadım.
Kulen yerle bir oldu. Seriye bağladı.
Darius'a giderim. Devam ederse.
İyi geceler. Dene bakalım.
Kanka oraya da bakmam ama ya. Abartma da. İşaretleme boşuna ya.
Şansımı istiyorum.
Biten bitti şuna. Hah, bizim adam vadiyi çaldı ya. Sen Trundle iğrençsin amına koyayım.
Buraya kadar. Aman vermiyor.
Bizim takım solo kazandı zaten oyunu ki. Bana ihtiyaç kalmadı şu oyunda ya. Atsın oğlum R'yi.
Takımın bir kuleyi
Gir içime, bana hız ver.
Var mı?
Bir rakibi katletti.
Flash atmasam da yetişirdim de. Flash'a ihtiyacım olmayacak ya bu.
Devam et. Hareketli hedefleri severim.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Acaba içimden çıkıp base mi atsan ki? Nasıl fikir?
Takımından biri katledildi.
Hesabı kapatalım.
Ejderha doğacağı için ölmek istemiyorum. Saçma savaştılar topta ya.
Sakin ol orada.
Tabii pusu atarım ama. Çift buff'ı da var Darius. Gel oğlum buraya. Ben gel. Gelmediler. Trundle hep topa gitmiş. Hiç umurunda bile değil. Brrr, çok anlık öldürebilirim diye düşündüm ama olmadı.
Kanama.
Özellikle bekledim. O da bekledi.
Dene bakalım.
Üçüncü item tahsildar giderim normalde ama o kaçan Q ne bu arada? Karabalta gideceğim bu el. Full AD oldukları için az cana ihtiyacım var.
Bir rakip katledildi.
Zırhımız zaten çizme var.
Bir rakip katledildi.
Evet. Ne kadar iğrenç oynanabilir adlı çalışma yani. Tüh. Cringe oldum. <laughs> Trolledik ya sağlam. İşte Warwick orayı devam etse alır ha. Sapık piç. Ben direkt savaşa katılacağım hiç. Orman almadan.
Hazırlık yok.
Ah o Q'yu yesen ne tatlı oldu. Orada R basınca bizim Yuumi düşecek ha. O yüzden bekliyorum ya.
Bu çocuğu gözüm tuttu.
Bu kesememiş. Anasını siktik oyunun. Ne güzel sattık amına koyayım. Bak bu da Red'le savaşıyor orada. Abi iyi trolledik ya. Bu oyun uzar şu an. Bu yaptığım iki aptal hareketle yani. Thresh'in hook'unu yemeyi bekledim orada ya. Neyse seyir zevki olur en azından.
Parlak bir fikrin var mı?
Bir de 4 vs 5 kaybettik ha. Trundle trollüyordu top yani. Asıl troll.
Hesabı kır.
Daha kanka.
Sakin ol ortak.
Anı sikeyim yengeç.
Takımından biri katledildi. Bir rakip katledildi.
Oh oh oh.
Kanamamı durduracak kadar vaktim
Bu adam nerede? Ha. Bu Twitch'e gidecek ki zehirden dolayı.
Katledildi.
Nerede lan? Çabuk geçmiş süresi. Baron'u alsak alırdık aslında.
Bu gıdıklayıcı.
Jhin'i kovalamasa yani.
Takımından biri katledildi.
<laughs> Şu an oyunu harbiden çok riske attık ya.
Dene bakalım.
Bir rakibi katlettin.
Ejderi aldık herhalde.
Şanslı mı hissediyorsun?
Kulen yerle bir oldu.
Abi ejder sıfırlandı. Aklım da sıfırlandı <laughs> amına koyayım.
Oyun oynayacağız.
Bizim Warwick useless oldu ya. Niye acaba?
Ne yapmaya çalışıyorsun?
Evet, şeyi yok. İhtişamlı itemi yok hala. Çekecekler oğlum sen. Ben olsam Mordan'ın yerine direkt Jhin'e tak diye atarım R'ye ya. Onu her türlü kesersin.
R. Hesabı kapatalım.
<coughs> Burası lose. Kaynak al. Aman.
Sakin ol orada. Körlemesine yapalım.
Kanka devam et ama şu adama la. Ana.
Neden?
Adam Warwick. İçinde Yuumi var. Warwick'sin. Tek olsan dalarsın amına koyayım.
Işıklar söndü. Ne bakalım.
Neden ben? Çıkalım mı? Aynen.
Işıklar söndü. Şanslı mı hissediyorum?
Paramız var iyi ya. 4K para birikmiş. Abi hiç base atmamışız ki biz.
Hep bela.
Oyun oynayacaklar.
Şey yapacak, şey E basacak Yasuo. Anladınız siz. Bombo, combo, samba, sombo yapacak. Fare. Baronu aldık ya. Aynen. Jimbot. Free Baron.
Koşuyoruz, koşuyoruz.
Oo. Ana bu birini almış lan içine. Oyun bitti ya herhalde. Aynen soru verdiler. Bence güzel bir maçtı ya. Güzel maçtı. İzlediğiniz için teşekkürler. Videoyu bu yere kadar izleyen olmaz ama olursa bir like'ı çok görmesi. Hasarlara da bakalım. Twitch vurmuştur tahminimce. Orada vurmuş. İyi vurmuş. Herkes vurmuş ya. İzlediğiniz için teşekkürler.